Futbolu seven her babanın hayalidir. Oğluyla beraber maçlara gitmek, aynı takımı tutmak. Ben de çok istedim. Samsunspor'un maçlarına gidelim, beraber tezahüratlar yapalım. Hani o kırmızıyla beyaz çubuklu forma diye haykıralım. Ama nasip değilmiş. Ne yazık ki oğlumuzu erken kaybettik. Ama bugün burada 1965 Samsunspor Derneği ile beraber oğlumuzun ismini inşallah sonsuza dek yaşatacağız. Herkese çok teşekkür
Elin yıllarım bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Her anını eksiksiz dün gibi hatırlarım, dudaklarımda tuzu, içimde durur aşkı. Her anını eksiksiz dün gibi hatırlarım, dudaklarımda tuzu, içimde durur aşkı. Hani tüm çiçekler
Beyaz çubuklu forma, hani o şaha kalkmış ulu önderli harma.